Söylenmedik ne kaldı ki? Sorsam sen seviyorum dedin mi birine hiç? Gözlerinin içine baktın mı en derininden? Beklenmedik bir anda elin eline değdi mi? Yağan yağmurda sırılsıklam ıslandınız mı? Canı yandığında senin de canın yandı mı? Sen sevgini hak eden birini hiç sevdin mi?
Kollarını sardığında dünya senin oldu mu? Onun yanında kelimeler sel olup aktı mı? Dizlerine yatıp hayal kurdun mu birlikte? Derdini seninle paylaşmak istediğinde sıkılmadan onu sabaha dek dinledin mi? Yaşama sevincim sensin diyebildin mi ona?
Arkadaş, dost, sırdaş oldu mu birisi sana? Şefkat, sevgi, merhamet gördün mü birinden? İhtiyacım var, kal dedi mi birisi sana? Hayatımın bundan sonrası sensin dedi mi? Küsünce ölecek gibi hissettin mi kendini? Gitmeliyim dediğinde kal diyebildin mi?
Sen zil çaldığında belki odur dedin mi? Her telefon çaldığında o arıyor sandın mı? Sokağından geçerken gözler onu aradı mı? Yürüdüğün her yol, her sokak ona çıktı mı? Karşına çıkan her tabela onu gösterdi mi? Aşk karşılık beklemez. Kendinden eminse duygular yaşanır. Hissettiğini saklamaz. Sözün kifayetsiz kaldığı yerde, şarkı kelimelerin tükendiği yerde ise susar. Kaleminle çağlar, şiirlerini yazarsın.